Capcut eğitim videoma hoş geldiniz. Bu videoda temel konulara değinmek istiyorum. Kullandığım Capcut uygulamasının linkini açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Geçelim videoya. İlk önce videomuzu içeri aktaralım. Videomuz bu şekilde. İlk önce videoyu bölmek için bu şekilde videonun üzerine tıklayarak aşağıdan bölüyoruz. Diğer kısmı bu şekilde silebiliriz. Videonun bir kısmını hızlandırmak için bir kez daha böldüm. Videoya tıklayıp hızı seçiyoruz. Videoyu buradan çarpı 3 hızlandırmak istiyorum. Videoya şimdi ses ekleyelim. Sesi ekledim, şimdi dinleyip patlama noktasını bulalım. Sesi kesip patlama noktasını böldüğüm kısmın altına gelecek şekilde konumlandırmamız lazım. Sesin geri kalanını sildim. İki video arasına tıklayarak geçiş efekti yapalım. Şimdilik kaldıralım. Geçiş efekti yerine ikinci videoya giriş animasyonu ekleyebiliriz.
Out tears of sorrow, lacking all emotion,
Böyle oldu. Şimdi metin ekleyelim.
down the barrel, waiting for the final gates to open.
Metni dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz.
A new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Yazı efekti ve giriş çıkış animasyonu ekledim. Filtreler ekleyelim.
Efekt de olsa tadından yenmez. Siyah flash iyi. Video nasıl olmuş izleyelim.